Anlamıyorum. Araba arkada yükselmiyor ki.
Yok, 112 burada gerek yok. Şimdi merdivenle bir tane paramedik gelecek. Mehmet'le beraber adama birkaç yerde. Evet. Fazla sokma, fazla sokma. Fazla sokma, düşer düşer, fazla sokma.
İki tane kafalar çıkıyor. İki tane kulak çıkıyor. Abi ben seni sonra arayacağım.
Yine şeyin kadar içine gidelim. Adam kendi geliyor ya. Şey yok demek ki.
Yok, sadece kafası kırık. Burası kırık.
Sandık bunlar.
Ben buradaydım araba düştüğünde. Benim arabamın üstüne düştü bak. Arkadaşımın arabası. O şeye denk geldi. Yağmur yağdığı için Evet.
İlk aptal yağmura denk geldi.
Çeksin yok, çeksin. Aziz abi çek. Hop hop, kaldırma, geri çek. Yavaş. Sağa yap biraz, yukarı al.
Yukarıya bırakan ambulansa.